Sahabe-i kiramdan Mekke'den Medine'ye hicret eden sahabeden Zübeyir bin Avvam'la Medineli bir Müslüman arasında bir arazi sulaması tartışması çıkıyor. Arazi sulaması. Olur. İnsanın olduğu yerde tartışma olur mu? Olur. Kavgasız, gürültüsüz, tartışmasız, hiç ses yükselmeden bir hayat oluyor mu? Olmuyor. Önemli olan tartışmalarımızın Allah ve Resulünün hakemliğinde çözülmesine razı olmak. Tartışma olur. Kavga da olur. Hepimizin başına gelebilir. Evde yıllarımızı geçirdiğimiz eşimizde de olur, çocuklarımızda da olur, komşumuzda da. Önemli olan büyütmemek ve hemen sulh yoluna gidip özür gereken yerde özür dilemek, affedilmesi gereken yerde affetmektir. Aralarında bir hadise oluyor. İhtilafa düşüyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hüküm veriyor. Şöyle yapın diyor. Şöyle yapın diyor ama Medineli olan Müslüman diyor ki Peygamber Aleyhisselam taraf tuttu. Zübeyir haksızlık yaptı. Zübeyir bin Avvam'ın tarafını tuttu diyor. Peygamber yapar mı? Yapar mı peygamber? Peygamber torpil yapar mı? Aleyhisselam. Hazreti Peygamber taraf tutar mı? Ey Üsame! Değil Mahzum oğullarının kızı Fatıma, benim öz kızım bile hırsızlık yapsaydı elini keserdim diyen peygamber aleyhissalatü vesselam birisinin lehine, birisinin aleyhine taraf tutup ya da haksız yere karşısında olur mu bile bile? Asla olmaz. Müslüman da olmamalıdır. Müslüman da olmamalıdır. Peygamber değilse Müslüman da olmamalıdır. Ama duygusallıkla dedim ya, şimdi böyle olunca bu ayet-i kerime iniyor. Yani Medineli Müslüman diyor ki Peygamber aleyhisselam haksızlık yaptı. Zübeyir'in lehine hüküm verdi. Olacak iş mi bu? Ama söylüyor işte. Bunun üzerine ayet-i kerime nazil oluyor. Belki iyi ki de söylemiş diyeceğiz. Çünkü ayetin inmesine vesile olmuş. Kıyamete kadar bizim yolumuzu aydınlatacak ayetlerden bir tanesinin inmesine vesile olmuş bu olayda. Bunun da olumlu tarafı, müsbet tarafı. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Aralarında meydana gelen hadiselerde seni hakem yapıp da ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. İşlerinde bir sıkıntı duymadan senin vermiş olduğun hükme kayıtsız şartsız teslim olmadıkları sürece vallahi Rabbine yemin olsun ki iman etmiş olamazlar. Ayetini hayata yansıtmak elbette bize yakışır.